Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere pamuklu makrame ile ördüğüm bu plaj çantasının yapımını anlatmaya çalışacağım. Şimdi çantam büyük olduğu için bir videoda başlangıcından bitimine kadar anlatmam takdir edersiniz ki oldukça zor. Zaten oval bir taban üzerine kurdum modeli. Küçük de bir oval taban hazırladım size. Bu oval tabanı anlatmayacağım çünkü kanalımdaki videoların arasında detaylı bir şekilde yapımı var. Oradan inceleyebilirsiniz. Bir küçük, dediğim gibi küçük bir taban yaptım. Şimdi hemen onun üzerine şu örneğini, modelini kuracağım. Şöyle görüldüğü üzere tabanımız bu şekilde. Hatta sapını da ördüm. Şöyle göstereyim. Bu sapın da detaylı anlatımı kanalımdaki videoların arasında var. Oradan da inceleyebilirsiniz. Çantam bittikten sonra takmak için şöyle 2 adet de püskül hazırladım. Bu püskülün yapımı da detaylı bir şekilde kanalımdaki videoların arasında var. Dolayısıyla bugün sadece taban üzerine modeli kurmayı anlatacağım size. Taban, sap ve püskülün ayrı ayrı videoları kanalımda mevcut. Arzu ederseniz oradan inceleyebilirsiniz. Hemen yapımına geçebiliriz. Evet, gereken malzemelerimiz pamuklu makrame ip ve tığım 5 numara. Şimdi ben çantamı ördüm. Sap ve püsküllerini de ayarladım. Astarlanmak üzere terzime, Ayşeciğime götüreceğim. Terziye götürmeden önce sizinle de modeli paylaşmak isterim. Onun için bu videoyu hazırladım. Dediğim gibi küçük bir taban yaptım. Normal çanta tabanının hemen ölçüsünü de vereyim arzu ederseniz. Size de bir bilgi olmuş olur. Tabanımızın uzunluğu şöyle baktığımızda 39 santim, eni ise 15 santim civarında. Bu tamamen sizin zevkinize kalmış. Ne kadar derin bir çanta istiyorsanız ona göre bu taban ölçülerinde oynayabilirsiniz. Ben şimdi küçük bir tabanın üzerine hem de modeli, çanta modelini hep bu soruları alıyordum. Instagram sayfamda da zaten fotoğraflarını da detaylı yayınlayacağım. Çanta tabanının üstüne nasıl çıkıyorsunuz diye bu tip sorular alıyordum. Bu sorulara da bir cevap olur bu videomuz. Şimdi hemen modelimizi kurmaya başlayalım. Şimdi ben dediğim gibi küçük bir taban yaptım. Bir tek bir çifte sonlandırdım. Şimdi tabanımızı yükseltirken burada kalmıştım. Bu başak görünümlü ilmeklerin arka ilmeklerinden alıp sık iğne yapacağım.
Her ilmeğe bir sık iğne ama şöyle tuttuğumuzda hani bu şekilde almıyorum. Örgümü şöyle tutuyorum. Bu başak görünümlü ilmeklerin arkalarından alıyorum. Dolayısıyla bir çizgi görünümünde oluyor ve çantamızı yukarı doğru yükseltmiş oluyoruz. Bu şekilde hep arka ilmeklerden alarak sık iğnelerimizi yapıyoruz. Hiç bu ovalde kenarlarda arttırmalarımız da yok artık. Şöyle görüldüğü üzere bu böyle olacak. Şöyle tabanımızı arka ilmeklerden birer tane alarak sık iğne yaparak tabanımızı bu şekilde yükseltiyoruz. Ben sıra sonuna kadar biraz önce gösterdiğim gibi her ilmeğin arka ilmeğinden alarak sık iğnelerimi tamamlayayım. Daha sonra tekrar görüşelim. Evet, ben sık iğnelerimi yaparak sıra sonuna geldim. Şöyle göstereyim size. Biraz kıvrılmaya da başladı zaten. Tabanımız hemen yukarı çıktı. Şöyle yakından göstereyim. Bu şekilde bir çizgi gibi bir görüntüsü oldu. Şimdi sıra sonuna geldiğimde hiç kaydırma tekniğiyle kaydırma yapmıyorum. Döne döne öreceğim. Bir sıra daha sık iğne öreceğim. Ondan sonra hemen modelimi kuracağım. Çantada tabii bu sık iğnelerin arası 5 sıraydı. Şöyle bir göstereyim size, pardon. Şimdi çantamda tabanı yaptım. Tabandan sonra şimdi yaptım bu bir sıra başak görünümlü ilmeklerin arkalarından alarak bir sıra ördüm ve çantamı yükselttim. Burada 5 sıra sık iğne yaptım. Daha sonra yeşil iple modeli kurdum. Ama ben burada 5 sıra yapmayacağım. İkinci sıradan sonra hemen şu yeşilli modeli kuracağım size. Modeli göstermek adına. Her yeşilli ilmek pardon modellerin arası 5'er sıra, 5 sıra sık iğne yaptım. Şimdi hemen ben bir sıra daha sık iğnemi öreyim. Ondan sonra hemen yeşil iple modelimizi kuralım. Ben sıra sonuna kadar bu şekilde sık iğnelerimi yapıyorum. Şimdi sık iğneleri yaparken bir alt sırada başak görünümlü ilmeklerin arkalarından almıştık. Artık hep iki ilmeğe birden batarak alıyoruz. Artık arkalara batmıyoruz. O sadece çantamızı tabandan yükseltmek için yaptığımız bir modeldi. Artık öyle yapmıyoruz. Bütün sık iğneleri bildiğiniz gibi bu şekilde iki ilmeğe birden batarak alıyorum. Ben sıra sonuna kadar bu şekilde devam edeyim. Sıra sonunda tekrar görüşelim. Evet, ben sıra sonuna geldim. Gördüğünüz gibi tabanımızı yükselttik. Hemen yukarı doğru çıkmaya başladık. Çok da muntazam duruyor. Şimdi hemen ikinci sıra sık iğnemi de yaptım. Diğer renge geçeceğim. Diğer renge geçmeyi önceki videolarımda da göstermiştim ama küçük bir tekrar olsun. Şimdi bu ilmekte ipimi mavi ile değil yeşille çıkacağım. Şu şekilde. Ve buradan sık iğnelerimi yapmaya başlıyorum. Şu ilmeğimi de şuradan bağlayacağım şimdi. Daha sonra bu mavi ve yeşil ipimi alacağım. Hem sık iğnemi yapacağım hem de arkadan bunu biraz yürüteceğim. Sağlam olması adına her ilmeğe bir sık iğne yaparak yeşil ipimle ilerliyorum. Bu şekilde. Her ilmeğe bir sık iğne şöyle göstereyim. Bir sıra sık iğne gideceğim. Sıra sonuna geleceğim. Aynen devam edeceğim. İki sıra yeşil ipimle sık iğne yapacağım. Üçüncü sırada modelimizi kuracağız. Ben iki sıra yeşil ipimle sık iğnemi yapayım. Daha sonra tekrar görüşelim. Evet, yeşil renkli iple iki sıra sık iğne ördüm ve sıra sonuna geldim. Şimdi modelimizi kuruyoruz hemen. Üçüncü sırada bu ilk sırada yeşil iple başladığım sık iğnenin hemen dibine batıyorum. Şöyle net gözüküyordur sanırım. Dibine battım. Tığımla ipimi buradan çektim. İpi yukarı çıkarıyorum. Elimle şöyle tutuyorum ipi ve ikisini birden çıkarıyorum. Bir sonraki ilmeğe geldim. Yani şöyle gözüküyordur. Hep şu yeşil birinci sıradaki sık iğnelerin diplerine batacağız. Buraya battım. Tığımla arkadan aldım, çıkardım. İpimi biraz yükselttim ve ikisini birden çıkardım. Bir sonraki ilmeğe geldim, battım, ipimi çıkardım, ikisini birden aldım. Bir sonraki ilmeğe geldim, ikisini birden aldım. Şöyle göstereyim. Şöyle bir görüntü oluyor. Şimdi ipi normal bırakırsanız şöyle çapraz gibi oluyor. Bu sizin zevkinize kalmış. İsterseniz böyle çapraz gibi de olabilir. Ya da ben bu modelimde çantamda şöyle göstereyim. Çapraz gibi olmamasına dikkat ettim. Ama elinize de düzeltebiliyorsunuz. Bir sorun yok. Şöyle V şeklinde oluyor.
Bu şekilde elinizle hemen düzeltebiliyorsunuz. Ama dediğim gibi V şeklinde olmasını istemezseniz ipin gelişi zaten çapraz gibi geliyor. Bu şekilde çapraz da kalabilir. Nasıl arzu ederseniz. Hemen dibine battım bir sonraki ilmeğin. İkisini birden aldım, çıktım. Dibine battım. Biraz ipimi genişletiyorum ve iki ilmeği birden alıyorum. Bu şekilde modelimizi kuruyoruz. Sıra sonuna kadar bu şekilde geleceğim. Şu bitmiş çantanın üzerinden göstereyim size. Bu şekilde geleceğim. Daha sonra diğer mavi ipimle yine 5 sıra sık iğne yapmışım. Burada 2 sıra sık iğne yapacağım. Bu şekilde 5 sıra sık iğne, şimdi anlattığım gibi yeşil ipimle modelimizi yapıyoruz. İstediğiniz boyuta gelene kadar örüyorsunuz. Ben sıra sonuna kadar şimdi size anlattığım şekilde devam edeyim. Daha sonra mavi ipimle bir sıra sık iğne gideyim ve sonra şu ters sık iğne çantanın uç kısmını bu şekilde yapıyorum. Çok hoş durduğunu düşünüyorum. Daha önceki videolarımın arasında kağıt iple ördüğüm kulaçlarda yanlış hatırlamıyorsam orada göstermiştim ama burada da bir küçük bir tekrar yaparız. Ben sıra sonuna kadar bu şekilde geleyim. Mavi ipimle de bir sıra sık iğne gideyim. Sonra da ters sık iğneyi size göstereyim ve videomuzu tamamlayalım. Ben bu işlemleri yapayım. Tekrar geliyorum. Evet, ben yeşil ipimle modelimi biraz önce gösterdiğim gibi ördüm. Bir sırada mavi ipimle sık iğne ördüm. Çünkü çantanın bitiminde size ters sık iğneyi göstereceğimi söylediğim için hemen bunu bir kısaca göstereyim. Modelde tabii ki 5 sıra sık iğne devam ediyorum maviyle. Şimdi burada sıra sonuna geldik. Sola doğru değil, ilmeklerimizi artık sağa doğru gideceğiz. Ters sık iğne. Birazcık çok sıkı tutmuyorum ilmeğimi, gevşek tutuyorum. Bir gerideki ilmeğe battım. Geldim. Sık iğne yaptım. Bir sonraki ilmeğe geldim. Bir sık iğne yaptım. Bir sonrakine geldim. Bir sık iğne yaptım. Hep geri geri gidiyoruz. Adı onun için zaten ters sık iğne. Bu şekilde her ilmeğe bir sık iğne battım. İp arkada, arkadan öne çıkardım ve bir sık iğne yaptım. İpim arkadan alıyorum, öne getiriyorum ve bir sık iğne yapıyorum. Şöyle görüldüğü üzere zikzak görünümlü bir görüntüsü oluyor. Çanta bitimleri genelde bunu uyguluyorum. Çok hoş durduğunu düşünüyorum. Ama sizin zevkinize kalmış. İsterseniz düz sık iğneyle ya da kaydırma tekniğiyle de bitirebilirsiniz. Ya da benim tercih ettiğim gibi ters sık iğneyle de çantalarınızı bitirebilirsiniz.
Benim bu çantamda tabandan uç kısmı olan uzunluğu 34 santim. Biraz önce de tabanın en ve boy ölçülerini vermiştim ama tabii bu sizin kullanım şeklinize göre daha büyük bir plaj çantası arzu ederseniz bu ölçüleri tabii ki daha büyütebilirsiniz ya da daha küçüğünü isterseniz. Mavi ve yeşil plaj çantası hakkında benim anlatacaklarım bu kadar. Dediğim gibi taban, sap ve püskülün detaylı anlatımları ayrı ayrı olarak kanalımdaki videoların arasında var. Bugün de size bu videoda bu tabandan yükselmeyi ve bu modelin kurulumunu anlatmaya çalıştım. Umarım faydalı ve anlaşılır bir video olmuştur. Videomu beğendiyseniz beğene tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgiler.